Arkadaşlar bugün ben Metehan'a kedi çocuk kostümü aldım. Sürpriz yapacağım, Metehan'ı şimdi çağıracağım. Bakalım kostümünü beğenecek mi? Metehan! Metehan! Bakalım sürprizini beğenecek mi? Bak sana kedi çocuk kostümü aldım ben. Beğendin mi? Giymek ister misin? Metehan, giymek ister misin kostümünü? Giymek ister misin anneciğim? Hadi gel giyelim. Evet, Metehan kedi çocuk kostümünü giydi. Metehan, mutlu musun? Kedi çocuk kostümünü giydiğin için mutlu musun? Maskemizi de taktık. Peki kedi çocuk şimdi dondurma yemek istiyor mu? Dondurma yemek ister misin? Ben sana hemen dondurma getireceğim, tamam mı? Bekle sen bunu.
Çocuk değil.
Sen de dondurma yemek ister misin Kılıç Arslan? Abisi sana bakıyor. Bak seni çok beğendi, gördün mü? Kostümünü çok beğendi Kılıç Arslan. Ben size şimdi dondurma getireceğim, tamam mı? Bekleyin beni burada. Ben geliyorum. Şuradan dondurmamızı alalım. Dolaptan dondurmamızı alalım. Külaha koyalım. Ay, alamadım. Alamadım. Kedi çocuk, kedi çocuk bana yardım et kedi çocuk. Aferin sana kedi çocuk. Kedi çocuk, aferin sana. Kedi çocuk, dondurmanı yedin mi? Dondurmanı yedin mi kedi çocuk? Aferin sana. Bakalım kardeşin de yemiş mi dondurmasını? Kılıç Arslan, sen de yedin mi annem dondurmanı? Bitirdin mi dondurmanı? Kedi çocuk geldi. Şimdi kim gelecek bize biliyor musun? Anneannenle deden gelecek. Kapıyı sen aç anneannene, tamam mı? Sen aç, tamam mı anneannene kapıyı? Sen de mi açmak istiyorsun ama bak üzerine dondurma dökmüş kardeşin. Bak kuyruğu da var kedi çocuğun. <laughs> Mete, Mete bak kuyruğu var. Gördün mü? Gördün mü oğlum, abinin kuyruğu var, gördün mü? <laughs> Koş. Koş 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 koş.